Edirne Kapıkule yolu Kartaltepe Fabrikası kavşağında meydana gelen kazada kum yüklü aracın sürücüsü yaşamını yitirdi. Kartaltepe kavşağında Sezgin Yiğitoğlu'nun kullandığı otuz dört Denizli Urfa iki yüz altmış dokuz plakalı kamyon, Mehmet Salih Perçin'in yönetimindeki on dört Adana Adana Ceyhan üç yüz yirmi iki plakalı tırla çarpıştı. Kum yüklü kamyonun sürücüsü Sezgin Yiğitoğlu araç içinde sıkıştı ve yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kaza sonucu yol uzun bir süre trafiğe kapatılırken kaza ile ilgili soruşturma sürüyor.
Abi biz işimizi bitirelim, ondan sonra ne çekeceksen çek.
Canlı yayında.
Tamam, kapat abi.
Niye kapatıyor?
Birazdan çekelim, birazdan. Birazdan çek abi, birazdan.